Toplam son iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarının Eylül ayı itibarıyla özel bakım, ulaşım, doğum yardımı, koruyucu aile, set ve evde bakım ücreti ödemesi toplamda iki yüz altı milyon beş yüz otuz bin üç yüz altmış iki lira elli yedi kuruş ödeme yapmışız.
Edirne İl Genel Meclisi Kasım ayı bütçe görüşmeleri devam ediyor. Bugün Mehmet Geçmiş Başkanlığı'nda toplanan meclise konuk olan Edirne Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bilgin Özbaş, iki bin yirmi bir yılında yapılan çalışmalar ve iki bin yirmi iki yılında yapılması planlanan çalışmalar hakkında meclis üyelerine bilgiler verdi. Özbaş, İl Müdürlüğü olarak iki bin yirmi bir yılının ilk on ayında altmış sekiz çocuk için elli dokuz koruyucu aileye bir milyon dört yüz on dokuz bin T L ödeme yaptıklarını ifade etti.
iki bin yirmi bir yılında da bu elli dokuz aileye altmış sekiz çocuk için en son, yani Ekim ayında yüz kırk bir bin lira ödemişiz. iki bin yirmi bir yılında ödediğimiz para bir milyon dört yüz on dokuz bin dört yüz elli lira.
Özbaş ayrıca çeşitli zorluklar yaşayan ailelere verilen sosyal ekonomik desteklerle ilgili de açıklamalarda bulundu. Özbaş, Edirne genelinde sosyal ekonomik desteklerden bin yedi yüz yetmiş yedi ailenin yararlandığını ifade etti.
S E T dediğimiz sosyoekonomik destek, şunu sizinle paylaşmak istiyorum. Hani çok sık arkadaşlarımız da zaman zaman arıyorlar. Ya maaşı kesilmiş. S E T maaş değildir. Sosyal ekonomik destek, ailenin desteklenmesi, okula giderken çocuğun eğitimine katkı sağlamak, ailenin geçici bir mağduriyeti varsa, pandemi döneminde bir sıkıntı yaşamışsa bu dönemi, bu süreci atlatıncaya kadar kısa süreli verilen yardım. Ha bu bir defalık olabiliyor, üç defalık olabiliyor, bir yıllık olabiliyor. Çok olağanüstü bir durum varsa, yani çok olağanüstü bir durum dediğimde bir deprem, sel, yangın, işte baba cezaevine gitmiştir, anne iki üç çocukla kalmıştır, kanser hastalığı gibi tedavisi çok zor hastalıkları vardır. Bu tür durumlarda Sayın Valimizin imzasıyla bu seti iki yıla kadar uzatabiliyoruz. Ancak yaşadığı sürece sürekli işte çocuk on sekiz yaşına gelinceye kadar bu ödemeyi yapma şansımız yok. Yani bu bir yardım, maaş değil en azından.
Özbaş, son üç yılda özel bakım, ulaşım, doğum yardımı, koruyucu aile, sosyal ekonomik destek ve evde bakım için toplamda iki yüz altı milyon beş yüz otuz bin lira ödeme yaptıklarını dile getirdi.
Toplam son iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarının Eylül ayı itibarıyla özel bakım, ulaşım, doğum yardımı, koruyucu aile, set ve evde bakım ücreti ödemesi toplamda iki yüz altı milyon beş yüz otuz bin üç yüz altmış iki lira elli yedi kuruş ödeme yapmışız. Bunun içerisinde huzur evlerinde, yurtlarda, yuvalarda kalanlar, işte çalışan personel binası, bakımı, onarımı, yatırımı dahil değil bu rakamlara.